Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste aslında Visual Studio Code'a dair aslında bazı şeyleri ben size anlatmıştım. Bazı özelliklerini vermiştim. Bir file'ı nasıl açıyoruz, dosyayı nasıl oluşturuyoruz, hangi dosyayı seçmemiz gerekiyor, gerçekten bizim derlediğimiz ya da çalıştığımız alan neresi? Bunların hepsini sıra sıra aslında size anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Nasıl kurulacağı, derleyicilerin nasıl yükleneceği, hangi siteden neyi alacağız, bunların hepsini vermiştik. Şimdi bakın <clears throat> gidelim. Bir dosya nasıl derleniyor? Bunları derlendikten sonra nasıl çalıştırıyoruz? Çalıştırma işlemi yapıldığında gerçekten neler değişiyor? Bir onlara bakalım. Normal olarak şimdi bakın, şu anda yazacağım şeylerin hiçbirini anlamak zorunda değilsiniz. Ben bir örnek bir C++ kodu yazacağım buraya. Şöyle geliyorum. Sırasıyla ben bunların hepsini anlatacağım zaten size. Return diyorum buraya. 0 cout. Şöyle using namespace diyoruz buraya. Std diyoruz. Buraya da cout hello world yazalım. Tamamdır. Şimdi bakın, bunu örnek olarak aslında verdiğimiz bir C++ kodu. <clears throat> Hatta bunu çoğu yerde görüyorsunuzdur. Normal olarak arkadaşlar, siz bunu derlemek istediğinizde, çalıştırmak istediğinizde yapmanız gereken şey CTRL F5 butonuna basmak. Bakın, bir daha tekrar ediyorum. CTRL F5 butonuna sizin basmanız gerekiyor arkadaşlar. Visual Studio Code'da. Şimdi ben gidiyorum, bu CTRL F5'e basıyorum. Basınca bakın arkadaşlar, yukarıda bana bir tane seçenek açılıyor. Bakın, C++ GDB LLDB diyor. Bir de C++ Windows diyor. Şimdi burada iki tane seçenek var. Bunlar bize neyi anlatıyor? Aslında bu bilgisayarın içerisinde iki tane derleyici yükleymiş. Ve bu derleyicilerden ikisinden birini ben seçebiliyorum. Ben <clears throat> size bir önceki derste aslında şeyleri anlatmıştım. Derleyicilerin ne olduğunu anlatmıştım. Ne iş yaptığını anlatmıştım. Ama derleyicilerin birden fazla olduğunu söylememiştim. Arkadaşlar, bir tane dil için bir tane derleyici yok. Eğer siz bu kodu Windows'ta kullanıyorsanız Windows için aslında derleyici kullanıyorsunuz. Eğer Linux'ta kullanıyorsanız Linux'ta da aslında bunu bu şekilde kullanıyorsunuz. Tabii C++ için aslında bu geçerli değil çünkü C++'ın jenerik bir yapısı var. Burada derlediğiniz kodları da aslında küçük değişikliklerle ya da hiç değişiklik yapmadan sizin tabii seçtiğiniz derleyici neyse hem Linux'ta hem Windows'ta kullanabiliyorsunuz. Ama bunun sebebi şu. <clears throat> Bizim derleyicilerimiz birden fazla olduğu için bu derleyiciler hem Linux için hem Windows için aynı anda bu kodu derleyebiliyor arkadaşlar. O yüzden bakın, biz şu anda ne öğrendik?
Bir dil için bir tane derleyici yok. Birden fazla derleyici var. Hatta hani bunlar artık sizin spesifik uygulamanıza bağlı olarak bunlar da değişebilir. Yani farklı farklı kodları da derleyen aslında sistemler olabilir. Ve bunların hepsi neye göre değişiyor? Sizin sisteminiz hangi işletim sisteminde çalışıyor? Prosesörünüz hangi koşullarda çalışıyor? Buna göre değişiyor. Çünkü bakın bir derleyici ne yapıyor? Bizim buraya yazdığımız bu kelimelerin hepsini aslında makine diline çeviriyor. Makine diline çevirmek ne demek arkadaşlar burada? Biz bu kodların hepsini ikili sisteme çeviriyoruz burada. Ama ikili sisteme çevirdiğimizde bakın dikkat edin. Bizim artık işlemcimize ya da atıyorum bu kodu nereye gömüyorsak, gerçek işletim sistemine eğer gömüyorsak, gerçek zamanlı bir işletim sistemine gömüyorsak, gerçek zamanlı bir işletim sistemi için kullanılan kodlara ya da atıyorum biz Windows'ta bunu derliyorsak Windows'un altyapısına uygun bir şekilde derlememiz gerekiyor. Çünkü bakın sistemler farklı olduğunda giriş çıkışlar da farklı olur, hafızada tutma da farklı olur, byte'ları nasıl tuttuğu da aslında her şey burada değişir. O yüzden siz kendi sisteminize uygun bir derleyici indirip bunda tasarım yapmanız, bu kodu derlemeniz gerekiyor. Mesela örneğin <clears throat> özel bir işletim sistemi aldınız ya da atıyorum özel bir gerçekten gittiniz, ne yaptınız? Mikroprosesör kullanıyorsunuz. Bu mikroprosesör için gerçekten bu derleyiciler değişebilir arkadaşlar. Buraya eklediğiniz kütüphanelere göre de bunlar değişebilir. O yüzden burada kesinlikle şaşırmayın. Yani aslında bizim derleyicilerimiz, compilerlarımız tek değil arkadaşlar. Şimdi bakın bu taraf <clears throat> bu şekildeydi. Sağ tarafta bakın dikkat edin. Şöyle bir sekme var. Bu sekmeyi de ben birazdan anlatacağım ama bu sekmede aslında debug, yani aslında bu kodun kontrolünü, yani aslında böcekleri, yani aslında bu koddaki hataları bulmak için, hatalı yerleri bulmak için aslında bir sekme tanımlanıyor bize. Hem programı durdurmak için, hem yeniden başlatmak için, hem de adım adım bu program üzerinde gidebilmek için. Bunların da tuşları zaten spesifik olarak burada var. Şimdi bakın ben örneğimi tamamlamak için burada C++ GDB LLDB'ye basıyorum. Ve sonra bana geliyor diyor ki bunu diyor ne olarak derleyeyim diyor. Bakın build and debug active file diyor ya. C++, CPP, GCC bunlardan birini seçebilirsin diyor. Şimdi bakın ben burada ilkini seçiyorum. Bunu zaten daha sonra açacağım. Aşağıda bakın executing task diyor ya. Bu task'i seçtikten sonra bunu derliyor. Derledikten sonra belli bir kod çalıştırıyor burada. Ve bizi debug konsoluna atıyor bakın burada. Debug'ın içinde ne var aslında arkadaşlar? Şimdi ben size bunlardan bahsedeceğim demiştim ya. Debug konsolunun içinde ne işlem yaptıysa, neyi yüklediyse sistemin içinden gidiyor bunların hepsini tek tek buraya yazıyor. Hangi thread'i çalıştırdığını, nereye koyduğunu, kodu nerede bitirdiğini, bunların hepsinin bütün detaylı bilgilerin hepsi burada içeriliyor arkadaşlar. Şu launch JSON'ı şimdilik kapatıyorum. Ancak bizim kodumuz bakın terminalde nasıl görünüyor? Dikkat edin bakın. Biz normalde buraya kod yazarak bunu çalıştırıyorduk değil mi? Şu PS satırında. Bakın buraya bunun path'ini, launch exe'yi Bunların spesifik ayarlarının hepsini tek tek giriyor ve girdikten sonra bakın şurada Hello World yazısını biz görebiliyoruz. Yani aslında bizim bütün değişken değerlerimiz ya da atıyorum sonuçlarımız terminal ekranında bizim karşımıza çıkıyor arkadaşlar burada. Yani siz bu kodu çalıştırdığınızda bakın ben buraya Hello World yazdım ya. Şunu atıyorum, bir tane daha kopyalıyorum aşağıya. Kopyaladıktan sonra bunu tekrardan CTRL F5 ile çalıştırıyorum. Çalıştırınca burada ne yapıyor? Tekrardan bana bunun aynısını çağırıyor otomatik olarak ve Hello World, Hello World yazısını buraya yazıyor. Yani aslında ben CTRL 5 yapınca ne yapıyorum biliyor musunuz? <clears throat> Burada gidiyorum. Bu terminal kısmına şunun path'ini veriyorum. Spesifik ayarlarını veriyorum ve bunu otomatik olarak benim için oluşturuyor arkadaşlar. <clears throat> Siz bunu şu kodun aynısını alıp şuraya kopyalayıp yapıştırıp çalıştırdığınızda da bu çalışacaktır arkadaşlar. Ama bakın adamlar bizim için ne yapmış? Bu ayarların hepsini otomatik olarak giriyorlar ki biz bunları girerken zorlanmayalım arkadaşlar. Şimdi bakın burada Hello World, Hello World yazdı. Yazdıktan sonra bakın ben nereye gidiyorum? Beni ne yaptı? Burada Run seçeneğine attı. Burayı tabi daha tartışacağız ama şu an yeri değil. Ben şimdi tekrardan gidiyorum Explorer kısmına. Ve Explorer kısmına gittiğimde bakın dikkat edin. Artık bakın burada bir CPP var. Bu da Ver0 Introduction exe dosyası var arkadaşlar. Şimdi bakın bu ne demek? Ben bunu çalıştırdığımda bunun executable file, yani aslında çalıştırılabilen bir run edilebilen bir tane file'ı benim için oluşturulmuş. Ben ne yapıyordum? Şunun bulunduğu dosyaya gitmek için sağ klik yapıp Reveal in File Explorer diyordum. Bunu yaptıktan sonra bakın bunu çalıştırdığımda aşağıda bakın çalışıyor ama hemen yok oluyor bakın. Dikkat edin. Şimdi bakın ben bunu bir kod aslında şeyiyle bunu çözeceğim. Burada bu aslında exe'nin çalıştığını size göstermek için. Şimdi ben bu işlemi nasıl yapabilirim burada? Bu sistemi aslında burada gidip şu application'ı tekrardan siliyorum. Executable file'ını. Bunu sildikten sonra geliyorum buraya. Bizim bir tane kodumuz var. System. Bunun içine pause yazarsanız arkadaşlar siz new line yani enter karakteri girmeden aslında bu dosyayı bitirmiyor. Şimdi bunu kaydediyorum ve CTRL F5'e basıyorum tekrardan. <clears throat> Bastıktan sonra arkadaşlar bakın hello world hello world dedi. Press any key to continue diyor bakın burada. O yüzden bakın ben buraya aslında enter girdiğimde enter girdikten sonra bu program sonlanıyor terminal kodunun içerisinde. Şimdi bakın ben exe dosyasına gidiyorum burada. Exe dosyasına tıkladığımda bakın bana siyah ekranda bir tane aslında kod görünüyor. Şimdi bu siyah ekran ne? Bu bizim aslında konsol ekranımız arkadaşlar. Eğer CMD yani Command Manager dosyasını açtıysanız hiç siz bu siyah ekranı görmüşsünüzdür. Eskiden herkes aslında böyle ekranlarda kodlama yapıyordu. Şimdi bakın biz bu uygulamada basit aslında bir konsept kullandığımız için Hello World, Hello World yazısını buraya koyuyor. Koyduktan sonra bakın benden ne bekliyor? Bir enter değerini aslında burada girmemi bekliyor bu sistemde. Neden? Sistemi ben pause ettim. Yani aslında bu introduction dosyası çalışıyor ama çalıştıktan sonra hemen bitiriyor kendini ve kapatıyor. Çünkü biz bu kodu bu şekilde aslında kodladık.
Ben burada Enter'a tıklıyorum. Enter'a tıkladıktan sonra bitiyor. Tekrardan bunu çalıştırdığımda bakın Enter'a tıkladım ve bitti. Şimdi siz C++'da bir tane sallıyorum uygulama yaptınız. Console application'da ya da atıyorum işte bunun gerçekten görsel özelliği interface tasarımında aslında ya da form application'da bir tane dosya tasarladınız. Siz arkadaşlar şu dosyayı alıp herhangi bir yere götürdüğünüzde, özellikle mesela bakın ben bunu alıyorum, kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra ana ekranıma gidiyorum burada. Word 0 Introduction var ya, ben bunu burada çalıştırdığımda da bu program çalışıyor. Yani bu bize ne anlatıyor biliyor musunuz? Bu sizin artık hangi işi yapıyorsanız karşı bilgisayara koyacağınız ya da işte atıyorum kullanıcıya göndereceğiniz ya da müşterinize göndereceğiniz dosya oluyor arkadaşlar bu. Yani siz bir programı tasarladığınızda, tasarladıktan sonra bu programı ne yapıyorsunuz? Bu dosyayı alıyorsunuz, exe dosyasını. Exe dosyasını aldıktan sonra karşı tarafa yolluyorsunuz. <clears throat> Bunun için herhangi bir kütüphane ya da herhangi başka bir şeye gerek yok. Bütün kütüphanenin hepsini bunun içine derleyip koyuyor arkadaşlar. Aynı bizim Visual Studio kodumuz gibi. Aynı hesap makinesi gibi. Aynı sallıyorum Google Chrome'un açtığımızda tıkladığımızda çalışan exe gibi. Bunların hepsini aslında bu dosyanın içinde içeriyoruz. O yüzden bakın siz kullanıcıya aslında neyi göndereceksiniz artık şurada şu exe dosyasını verdiğinizde sizin işiniz bitmiş oluyor. Yani karşı tarafın bu programın içine görüp görmemesinin bir önemi kalmıyor. Artık siz şu dosyayı karşı tarafa verdiğinizde ya da kullanmak istediğinizde direkt olarak iki tıkla tıklayıp çalıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani biz burada CTRL F5 yaptığımızda aslında bu sistemin içerisinde ne yapıyoruz? Bu sistemde <clears throat> gidiyoruz, hem executable file oluşturuyoruz hem de bunu derleyip sonuçlarını terminal ekranında görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın bizim burada bir aslında debug yapmak için ya da hataları bulmak için bir tane daha aslında kullandığımız bir araç var. Şöyle geliyorum. Şuraya tıkladığımda bakın arkadaşlar. Burada tıkladığımda kırmızı bir nokta çıkıyor bakın burada. Bu kırmızı noktaya aslında breakpoint, aslında durma noktası deniyor. Bu durma noktası ne? Siz bu kodu arkadaşlar adım adım da çalıştırabiliyorsunuz. Nasıl? Şimdi bakın CTRL F5'e basmıyorum. Bu sefer sadece F5'e basıyorum. F5'e bastığımda bakın arkadaşlar bu breakpoint'e kadar geliyor. Geldikten sonra bu noktada bakın bu sistemin içindeki her şey duruyor. Yani bakın şu breakpoint'i ben buraya koysaydım burada duracaktı. Buraya koyduğum için buraya kadar olan bütün işlemi yaptı. Şurada durdu. Şimdi bakın ben bir adım burada gitmek istediğimde bakın step over diyor ya burada F10'la. Ben buna bir adım bastığımda benden ne bekliyor? Bir enter bekliyor. Enter veriyorum. Return sıfıra geliyor burada bakın zero'ya geliyor. Ve bakın ben burada eğer bir kere daha bunu tıklarsam bu kodun aşağıki satırına geçiyor. Bir kere daha tıklarsam En aşağı geçiyor ve bir kere daha tıkladığımda aslında bu kod bitmiş oluyor. Yani aslında biz bir şeyi debug etmek istiyorsak bakın şuraya tıkladım. İki tane breakpoint koyuyorum buraya. F5'e basıyorum. F5'e bastıktan sonra bakın bu sefer ne yaptı? Yukarıdaki breakpoint noktasına gitti. Adım adım gittiğimde bakın burada herhangi bir şey yazıyor mu şu anda? Yazmıyor. Neden yazmıyor? Çünkü orada da o koda gelmedi. Şimdi bakın ben burada bir adım attığımda terminalde ne yazacak? Bir adım atıyorum. Bakın Hello World yazısı çıktı. Bakın buraya geldi. Bu kademede ama hala bunu işletmedi. Bir adım daha veriyorum. Bakın yeniden Hello World yaptı. Bakın bundan sonra aşağıki satıra geçti. Neden? Çünkü C++ bu boşlukların hepsini aslında sizin için atıyor arkadaşlar. Bundan da bahsedeceğiz zaten. Şimdi ben buraya bir kere daha tıkladım. Press any key to continue diyor ya. Bu sistem pause yaptık ya artık. Pause yaptığımız için bizden giriş bekliyor. Enter'a tıkladığımda return 0'a gidiyor. En aşağı koda iniyor ve çıkıyor arkadaşlar. <clears throat> Biz aslında sistemlerin içerisinde bu şekilde debug işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Şu an bakın bizim programımız çok basit ama yarın öbür gün siz büyük bir program yazdığınızda bunların hataları olacak arkadaşlar. Hataları olduğu gibi gerçekten bu programları anlamak için de kod nereye gidiyor, nereden başlıyor, niçin oraya gidiyor, bunların hepsini gerçekten anlamlandırmak istediğinizde, hataları bulmak istediğinizde bunları sıklıkla kullanacaksınız arkadaşlar. Zaten ben de örneklerimde bunları sırasıyla anlatacağım. Şimdi bakın bu dersimin aslında şu an bu kadar. Bir sonraki derste aslında biraz C++'ın özelliklerinden bahsedeceğim. Özelliklerinden bahsettikten sonra da şu kodun bir açıklamasını yapacağım size. Gerçekten biz bunu nasıl yazıyoruz? Bu kod nasıl derleniyor? Nasıl çalıştırılıyor? Size onlardan bahsedeceğim arkadaşlar.